Cinu. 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 Ne Cinu? Neler oluyor? Önce Koyal ve şimdi de Cinu. Sırada kim var? Hadi ama yapma. Aa! Aa, sen! Sen!
Prens Alaaddin, şimdiden durumunuz bu mu? Hayatını seviyorsan geç olmadan kaç. <laughs>
Durun, durun, dinleyin, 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 durun.
Ne oldu?
O el var ya, o el, o Cinu'yu da kaçırdı. Yani Cinu eli kaçırdı demek istedim. Yani el Cinu'yu kaçırdı. Kendi gözlerimle gördüm ben. Koyal ve Cinu onun kontrolü altında. O el bir efsane değil. O el gerçek, gördüm.
Elin efsane olmadığını biliyorum. Dün hepimiz hissettik.
Evet, evet.
Ama bir el birini nasıl kaçırabilir?
Çocukluğumda bir sorun olduğunda işin içinde bir yabancının olduğunu duymuştum. Umarım bu bir yabancı değildir.
Şaka yapmıyorum dedim.
Öyle mi?
Seni var ya, şimdi soru elin var olup olmadığı değil, tamam mı? El artık insanları kaçırmaya başladı. Bir şey yapmalıyız.
Ne düşünüyorsun? O el şimdi mektup mu yazacak yoksa kollarını kavuşturup oturacak mı? Onu suçüstü yakalamalıyız ve adalete teslim etmeliyiz.
Şaka yapmıyorum diyorum sana. Anlamıyor musun be adam? Şaka değil.
Öyle mi?
Elin varlığını kabul ediyorum, evet. Ama insanları kaçırdığını kabul edemem. Uyduruyorsun.
Ben doğruyu söylüyorum. Tamam. Cinu için endişelenmiyorsan sorun yok ama kız kardeşin için endişeleniyor olmalısın ha. Bu meydan okuma kardeşinden daha mı önemli?
Hiç endişelenmiyorum çünkü yalan söylediğini biliyorum. Hareket eden bir el falan yok.
Hayır Şifan, ben de elin var olduğuna inanıyorum. Ama Cinu ve Koyal'i kaçırdığına falan asla inanmıyorum, söyleyeyim.
İşte bu yüzden şimdi gidiyoruz. Sen burada kollarını kavuşturup otur. Hadi.
Hadi ama bana hiç güvenmiyorlar. Şimdi arkadaşlarımı nasıl kurtaracağım? Arkadaşlarımı kurtarmak için bu ikisine ihtiyacım yok benim. Gerçi bana yol gösterecek bir yardımcım da yok ama ben bir prensim olsun. Kendi yolumu kendim çizerim.
Cino, seni de mi kaçırdı? Sen bir cinsin. Cino, bu el bizim bacaklarımızdan daha hızlı yürüyor.
Gücünü göstermek için beni bağladı. Büyü yapamıyorum efendim. Kendimi kurtaramıyorum. Gel de ikimizi kurtar. Buraya gel ve bizi kurtar. Kurtar bizi. Kurtar bizi. Kurtar lütfen, kurtar.
Orman Bey. Orman Bey, yardımınız gerekiyor. Sanırım uyuyor. Orman Bey. Orman Bey, Orman Bey. Belki de bu işe yaramıyordur. <clears throat> Nerede bu Orman Bey?
Dün kalbini tekrar kazandığımı söylemiştin. Ben de seni tekrar görmeyi düşündüm aslına bakarsan.
Bunu yüksek sesle söyleme. Yerin kulağı var derler. <laughs> Yavaş yavaş tuzağıma düşüyor görünüşe göre. Allah'a yemin olsun ki. Allah'a yemin olsun duygularımı anladın. Beni pek mesut ettin.
Ben seni anlamazsam kim anlayacak sevgilim? Başka kim anlayabilir seni? <laughs>
Orman Bey! Orman Bey! Orman Bey! Orman Bey! Orman Bey hadi ama! Neredesin? Uçan o el arkadaşlarımı kaçırdı. Onlara yardım etmemiz gerek. Hiçbir şey yapamıyorum ben. Lütfen bize yardım edin. Arkadaşlarımı nasıl kurtaracağımı bilmiyorum. Sana ihtiyacım olmasaydı çağırmazdım. Orman Bey lütfen bana yardım et. Hayatımda ilk defa arkadaşlarım var. Kölem değiller. Gerçekten arkadaşım onlar.
Bana kendime güvenmeyi öğrettiler.
Prensim, bu çekici kaldırmaya çalış. Senin için dua edeceğim. Yapabileceğini göster.
Efendim, çekici kimsenin yardımı olmadan kaldırdı. O bir tane.
Onlara zarar gelmesine izin veremem. Dışarı çık ve bana yardım et. İyi, sen bilirsin. Yardım etme, tamam olsun, öyle olsun. Ağaçların arkasına saklan. Maymun gibi. Orada asılı kal. Arkadaşlarıma tek başıma yardım ederim. Onları kendim kurtaracağım. Tek başıma yapacağım bunu.
Cinu, eğer bu top bize dokunursa bu kez ölürüz. Sihir yap Cinu, kurtar bizi.
Duyun, duyun, herkes duysun, duyun, sesimi duyun.
Yüce Allah'ım, şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yere yat Cinu! Yere yat! Cinu, el acı çekiyor. Bu hissedebilir demek.
Evet.
Baksana, senin sağ el mi yoksa sol el mi olduğunu bilmiyoruz. Bence üzgünsün. Neden üzgünsün söylesene. Ben haksızlığa uğradım. İntikamımı alacağım. İntikamımı alacağım. Adaletsizliğe uğramış. Cinu bu kim? Ne oldu ona?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bana ne olduysa herkese aynısını yapacağım. Herkesin ellerini keseceğim. Bakın efendim, intikam küçüklüktür. Siz yardımsever birisiniz, değil mi? Öylesiniz. Cino! Çok yakında ellerinizi keseceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.